Kolay gelsin başkanım. Kolay gelsin başkanım. Nasılsınız? Sağ olun.
Emre Hoca ile Nuray Hoca beraber yapacaklar. Sonra henüz gelmediler. Ben cebinize alayım yine de gerçi. Yollamıştı gerçi de oradan da istemiştik o şekilde. Size iletmiştik. Nuray Hoca'nın da aynı şekilde uzman olarak görevlendirmesiyle ilgili.
Bartın'ın Amasra ilçesinde meydana gelen maden kazasının tüm yönleriyle araştırılarak benzer kazaların önlenmesine yönelik tedbirlerin belirlenmesi amacıyla kurulan Meclis Araştırma Komisyonu'nun değerli üyeleri, bugün burada bizi bilgilendirecek olan değerli hocalarımız, Hacettepe Üniversitesi'nden, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nden, ODTÜ'den, Konya Teknik Üniversitesi'nden gelen değerli hocalarımız, kıymetli basın mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak sözlerimize başlayacağız. Dün bildiğiniz gibi Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na bağlı 3 tane temel kuruluşun, TTK'nın, MAPEG'in ve TKİ'nin ilgili yetkili arkadaşlarını dinledik. Kazanın oluşum gerekçeleriyle alakalı karşılıklı milletvekillerimiz sorularını sordular, bilgilerini paylaştılar. Bugünse kendi dallarında bize katkı koyabilecek olan Hacettepe Üniversitesi Maden Mühendisliği Bölümü Maden İşletme Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Bahtiyar Ömer, hoş geldiniz. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Zonguldak Meslek Yüksekokulu Madencilik ve Maden Çıkarma Bölümü Başkanı Profesör Doktor Kemal Barış hocamız, hoş geldiniz. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Maden Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Emre Altun hocamız, hoş geldiniz. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Maden Mühendisliği Bölüm Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Nuray Demirel hocamız, hoş geldiniz. Konya Teknik Üniversitesi Maden Mühendisliği Bölümü Maden Mekanizasyon ve Teknolojisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Niyazi Bilim hocamız, hoş geldiniz. Yine Konya Teknik Üniversitesi Maden Mühendisliği Bölümü Maden İşletmeleri Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Bilgehan Kekeç hocamız, hoş geldiniz. Biz hocalarımızla herhangi bir süre tahdidi olmadan kendilerinin belirleyeceği süre içerisinde sunumlarını alacağız ve özellikle kaza orijinli gerek havalandırma, gerek mekanizasyon, gerekse diğer teknik bölümlerle alakalı konularla ilintili olarak söylemlerinizi dikkatle dinleyeceğiz. Daha sonra da komisyon üyesi milletvekili arkadaşlarımıza söz vereceğiz ve onlar da hem yorumlarını yapacaklar hem de size sorularını yönlendirecekler. Ben tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Tuşa bastınız.
Hocam diğer mikrofonu da alırsak.
Perspektiften yapılması gerekenler konusunda.
Niyetinde değilim. Sadece yapılan madencilik sektöründe yaşanan kazaların önlenmesi.